35. TYT denemesindeyiz. İlk sorumuzda düz bir yolda hareket eden özdeş iki cismin birim zamanda aldıkları yollar eşit ve değişmediğine göre cisimlere ait fiziksel niceliklerden hangileri kesinlikle birbirine eşittir diyor. Arkadaşlar, sürat hesaplanırken yol alınır. Bu iki cisim aynı sürede aynı yolu aldıkları için kesinlikle süratleri eşittir. Kinetik enerji hesaplanırken bakın skaler bir değer enerji biliyorsunuz. Sürati alınır cismin 1 bölü 2 mv kareden hesapladığımızda kütleleri eşit, süratleri de eşitse kinetik enerjileri de eşittir. Hızları kesinlikle eşit diyemeyiz. Çünkü düz bir yolda hareket ediyor diyor ama aynı yönde gidiyor demiyor arkadaşlar. Bir tanesi belli bir süre sonra bakın dümdüz giderken bir cisim, diğeri belli bir süre sonra geriye dönüyorsa aynı yolu alsa bile bunun hızı diğerinden farklı çıkacak. Çünkü bunun sürati bunun hızı yer değiştirmesi daha az olacak, hızı daha az olacak. Dolayısıyla hızı aynıdır diyemiyoruz. 1 ve 3 cevabımız C seçeneğidir. İkinci sorumuzda yukarıda verilenlerden hangileri dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir diyor. Gerilmiş yayın ucundaki ok hareketsizdir, dengelenmiş kuvvet etkisindedir. Yaydaki gerilme kuvvetinin etkisindedir. Havada sabit hızla ilerleyen uçak, sabit hızla giden bir cisim üzerinde ya hiç kuvvet yoktur ya da dengelenmiş kuvvetler vardır. Dengelenmiş kuvvetlerde F net sıfır olduğunda cisim sabit hızla gider ya da durur. Newton'un birinci kanunu arkadaşlar. Ağaçtan düşmekte olan armut. Armut düşerken üzerinde ne vardır? Yerçekimi kuvveti vardır. Mg vardır. Ve yere doğru düşerken de sürekli hızlanacağı için dolayısıyla dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir. Çünkü dengelenmemiş kuvvetlerde F net vardır. F net MA'ya eşittir. Yani cisim ivmeli hareket yapacaktır. Ağaçtan düşen armut ivmeli hareket yapacağı için dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir. Cevabımız C seçeneğidir. Üçüncü sorumuzda yukarıdaki şekilde bir cismin KLM sıvılarındaki denge durumları verilmiştir. Sıvılar tarafından cisme uygulanan kaldırma kuvvetleri sırasıyla FK, FL ve FM. Sıvıların öz kütleleri DK, DL ve DM olduğuna göre bunlar arasındaki büyüklük ilişkisi nasıldır?
Şimdi kaldırma kuvvetini hatırlayalım arkadaşlar. Bir cisim yüzüyor veya askıda ise cisme uygulanan kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşittir. Aynı cisim bakın farklı sıvılarda yüzüyor ve askıda ise bu cisme uygulanan kaldırma kuvvetleri eşit demektir. O halde hemen şıklarımızda bazılarını eleyelim. A gitti. C gitti bakın. Oradan sonra E şıkkı da gitti. Cevabımız ya A'dır, B'dir ya da D'dir. Şimdi gelelim bakalım arkadaşlar. Şimdi kaldırma kuvveti ağırlığa dengelenecek. Hepsinde ağırlığa eşit olacak. Dikkat ederseniz bütün hacmi batılmış ve buna uygulanan kaldırma kuvveti FK'yı da bir yazalım bakın. V batan çarpı D sıvı çarpı G'den hesaplandığına göre bütün hacmi battıysa bunun yoğunluğunun en az olması lazım. Yani en az yoğunluk olması lazım. En az hacim de burada battığı için bunun yoğunluğunun da en fazla olması lazım. Dolayısıyla en fazla K, en az da L ise cevabımız D seçeneği olacaktır. Sürtünmesi yatay düzlemde bulunan şekildeki mıknatıslar dengededir. Mıknatıslar arasındaki ip kesilirse mıknatısların bundan sonraki hareketleriyle ilgili verilerden hangileri doğrudur? Sabit ivmeli hareket yaparak birbirlerinden uzaklaşırlar. Şimdi mıknatıslar arasında bakıyoruz. Kırmızı renk, kırmızı renk bir araya geldiyse aynı kutuplar bir araya gelmişler. Birbirlerini itecekler. İtme kuvveti arkadaşlar aradaki uzaklıkla uzaklığın karesiyle ters orantıdır. Bu şu anlama geliyor. Uzaklaştıkça kuvvet azalır. Kuvvet neye eşit? F eşittir MA'ya eşit. Kuvvet azaldıkça M sabit olduğuna göre mıknatısların kütlesi ivme azalacak. O halde ivme sabit değildir. Mıknatısların kinetik enerjileri hareket süresince değişmez. Değişmez demesi hızının sabit olması. Halbuki hızımız ne olacaktır arkadaşlar? Burada sürekli değişen bir hızımız var. Evet, bu ifadede gördüğünüz gibi yanlış. Mıknatıslar uzaklığına hızlanarak birbirlerine uzaklaşırlar. Şimdi ivmesi var. İvme azalıyor ama ivme hızın artışı demek buradaki ivme. Doğru, hızlanıyorlar. Sürekli hızlanacaklar. Hız artışı biraz azalacak ama bu neticede yine hızlandıkları anlamına geliyor. Dolayısıyla cevabımız sadece üçüncü seçenek olacaktır. C şıkkımızdır. Beşinci sorumuzda sürtünmesi yatay düzlemde gerilmiş bir yayda oluşturulan KLM atmaları şekilde gösterilmiştir. KLM atmalarının hızlarının büyüklükleri sırasıyla V1, V2, V3 genişlikleri de x1, x2 ve x3 arasındaki ilişki x2 büyüktür x1, o da eşittir x3 olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Aynı yayda gerginliği aynı olan yayda oluşturulan bütün atmalar hızları kesinlikle aynıdır. Dolayısıyla hızlar arasında büyüktür, küçük, eşit, küçüktür diye bir ilişki yazılamaz. Bu ifademiz yanlıştır arkadaşlar. L atmasının oluşturulma süresi. Şimdi bir atmanın genişliği neydi? Hatırlayalım. Hızıyla oluşma süresinin çarpımına eşitti. Şimdi biz buradaki ilişkiyi yazalım bakın. X2 büyüktür X nedir? 1. O da eşittir X3 yazacağız. Şimdi hepsinde V ortak olduğu için ben buraya direkt oluşma sürelerini yazabilirim. T2 büyüktür T1, o da eşittir T3 şeklinde oluşma sürelerini yazabilirim. Şimdi T2 kimdi? Bakın ikinci atma, yani L atmasının oluşturulma süresi daha fazladır. Evet. Hepsinden büyük T2. KM atmalarının frekansları eşittir. Oluşma süreleri yani periyotları eşitse frekans da eşittir. Çünkü periyot eşittir 1 bölü T frekanstır. O halde bu ifade de doğru. Cevabımız arkadaşlar 2 ve 3 Denizli olacaktır. Altıncı sorumuza ısıyla yalıtılmış bir odanın duvarına asılı Celsius ölçeklendirilmesi ile yapılmış termometre 22 santigrat dereceyi göstermektedir. Aynı odaya özellikleri tümüyle aynı fakat Fahrenheit'e göre ölçeklendirilmiş termometre asılırsa ilk duruma göre kılcal borudaki sıvının yüksekliği ve okunan sıcaklık değeri hakkında ne söylenebilir? Termometreler bakın nasıl kullanılır? Termometreler sıvıların genleşme prensibine göre kullanılır. Termometrenin haznesinde, aşağıda haznesinde bir sıvı vardır. Bu sıvı genelde alkol veya civadır arkadaşlar. Bu sıvı ısı enerjisiyle genleşir. Genleşince de kılcal boruda yükselmeye başlar. Şimdi dedi ki bize bunlar tamamen birbirinin aynı özelliklere sahip. Biri Celsius, diğeri de Fahrenheit dedi. Şimdi boyları aynıysa, buradaki sıvı miktarları aynıysa, aynı sıcaklık derecesinde aynı ortamdalar, aynı şekilde yükselmeleri gerekir. Şimdi kalınlıkları aynı, boyları aynıysa, sıvı miktarları da aynıysa, sıvılar aynı genleşir, aynı yüksekliğe çıkarlar. O halde yükseklik değişmez diyeceğiz arkadaşlar. Peki sıcaklık değeri Fahrenheit'te daha mı yüksek gösterir, daha mı az gösterir? Hatırlarsanız Celsius'la Fahrenheit arasında şöyle bir formül vardı. F eksi 32 bölü 180.
Şimdi burası sıfırdan başlarken bu 32'den başlıyor. O halde yani bunu hesaplamaya gerek yok arkadaşlar. Ve arası 180'e bölünmüş önemli değil ama sayısal değer olarak buradaki 22 derece burada Fahrenheit olarak daha yüksek bir değere denk gelecektir kesinlikle. Sıcaklık değeri Fahrenheit olarak daha yüksek gösterecek. Yükseklik aynı ama sıcaklık değeri daha fazla gösterecektir. Cevabımız E seçeneğidir. Yedinci sorumuzda Pınar ince kenarlı mercek kullanarak ekran üzerinde X ağacının görüntüsünü oluşturuyor. D1 küçüktür D2 olduğuna göre Pınar'ın Y ağacının görüntüsünü ekran üzerinde görebilmesi için hangilerini yapabilir? Şimdi ekran üzerinde oluşan görüntüler gerçek görüntüler. Zaten ters olduğundan anlıyoruz arkadaşlar. Şimdi şu kuralları unutmayalım. İnce kenarlı mercekte odağa kadar bakın arkadaşlar. Cisim merceğe yaklaştıkça görüntü ne yapar? Mercekten uzaklaşır. Şuradan anlayabiliyoruz mesela 2F'teyken 2F'te oluşuyor. 1,5 F'e geldiğinde o 3F'e gidiyor bakın. F'e geldiğinde sonsuza gidiyor. Yani bu kuralları hatırlayalım bakın. 2F'teyken 2F'te oluşuyor. Şimdi yaklaşıyorum bakın 1,5 F'teyken ne oldu? 3F'e gitti. Yaklaştım bakın. F'teyken ne oldu? Sonsuzluğa oluştu. Sonsuzluğa. Bunu tersten de düşünebilirsiniz. Yani 3F'teyken 1,5 F'te, sonsuzdayken F'te. Yani cisim yaklaşırken görüntü uzaklaşır. Bu kuralı hatırlamış olalım. Şimdi merceği ağaçlara yaklaştırmak. Merceği ağaçlara yaklaştıralım şöyle. Şu mesafeyi kısaltırsam ne olur? Bak bunun görüntüsü niye oluşmadı onu söyleyelim. Mesela bu yakın. Mesela buraya 1,5 F diyebilirim. 1,5 F diyelim. Burası da 3F olsun. O zaman şurası da 3F olur. Görüntü oluştu ya 1,5 F'ten 3F'e düştüğü için. Şimdi ben bunu bu tarafa doğru çekersem ne olacaktı? Bakın merceği ağaçlara yaklaştırmak dedi. Bu 1,5 F'e çıkacak. Burası bakın, o zaman buraya yaklaşınca bu da 3F'te oluşacağı için görüntüsü ekran üzerine düşebilir. Yani şöyle diyorum. Cisim yaklaştığı zaman görüntü uzaklaşacağı için ekranda şu an burada bir yerde görüntüsü düşmemiş. Uzaklaşınca ekranın üzerine düşebilir. Bu oldu. Bakın bu cevap oldu. Merceği ekrana yaklaştırmak diyor. Evet, dediğim gibi buraya şurada bir yerdeymiş demek ki görüntüsü bunun. Şu anki bununki oluşuyor. Bununki oluşmuyorsa şurada bir yerde, arada bir yerde görüntü. Ben bunu buraya yaklaştırırsam bu ne yapacaktır? Görüntü ekran üzerine düşecektir. Aradaki uzaklığı azalttığım için de görüntü ekran üzerine düşebilecektir. Bu da doğru.
Ekranı mercekten uzaklaştırmak. Bu mantıksız. Zaten görüntü şuralarda bir yerde arkadaşlar. Bunu uzaklaştırırsanız düşme imkanı yok. Ekran buraya gelmesi lazımdı. Yani veya mercek bu tarafa doğru yaklaşması lazımdı. O halde cevabımız 1 ve 2 olacak, C seçeneğidir.